Dın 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 dın. Selamun aleyküm beyler, bayanlar, saygıdeğer arkadaşlar. Bugün an itibariyle YouTube'a girmiş bulunmaktayız. Alkışlayınsa çocuklarım. He? Bugün an itibariyle YouTube'dayız. Kanal bir hayranımıza, bilirsiniz ki Barbar Beta diye bir hayranımız vardı. Dedik ki getir bu kanalı bize ver. Vermedi. Vermem dedi. Ne yaptık? Çaldık. Çalmadık, çırptık. Çırpmadık, çöktük. Buradan Barbar Beta'ya da selam olsun. İkiletmedi. Hiçbir lafı ikiletmedi. Kanalı ver dedik, verdi. Allah razı olsun. Biz de onun bu iyi niyetli davranışından ötürü ona, şurada termi var beyler, bir saniye şu teri bir alalım. Okey. Reji nerede? Benim videoları izlemek için gidiyorsunuz. Reçetenizi yazdırıyorsunuz kardeşim. Geliyorsunuz, ondan sonra izliyorsunuz. Niye? Çünkü bu videolar sizin akıl sağlığınızı bozabilir. Yaklaşık 865. çekişimiz. Artık yeter. Girdik bu piyasaya. Bu YouTuber arkadaşlarımızı da beni desteklemelerini istiyorum. Destek istiyorum. Ben yeni bir YouTuber'ım. YouTuber değilim daha. YouTuber'ım. Anlatabildim mi? O yüzden destek bekliyorum. Çok iyi insanlar var bu piyasada. Ben bizzat tanıdık, görüştük, şey yaptık. RTÜK yok. Burada da RTÜK yok. Var beyler. Burada küfürü azaltacağım. Hatta elimden geldiği kadar küfür etmeyeceğim. Yayınlarda biliyorsunuz 10 lafımızdan 9'u küfür. Burada tamamen aile edasında, tamamen birlik, dostluk edasında. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Gacı avı olabilir. Anlatabildim mi? Pavyon olabilir. Her şey olabilir. Farklı stratejiler gerçekleştireceğiz burada. Siz yorumlara yazarsınız. YouTube'un şeyi buymuş. 3 tane püf nokta söylediler bana. Bir yerlerde abone butonları var. Abone ol. Bir yerlerde beğeni butonu var. Her beğeni 1 TL falan diyorlar. İnandırıcı gelmedi. Olabilir. Beğeni, abone, bir de yorum. 3 tane püf nokta. Ha, dördüncü püf nokta da neymiş? YouTube algoritması denen bir şey varmış. YouTube algoritması ise sürekli, devamlı, bunun bir sürekliliği olması lazımmış. Biz tabii ki yapamadık sürekli. Yapamayacaktım. Önceki sezonlardan bilirsiniz ki. Devamlı rank kastım. 15 saat, 20 saat, yeri geldi 24 saat. Yeri geldi 52 saat. Eskiler bilir. Uyumadan, tuvalete dahi kalkmadan, yalan söylemeyin, tuvalete kalktım. Tuvalete 52 saat yayın açmışlığım var. Hem de rank yayını. O yüzden yapamazdık bu YouTube işini. Artık şimdi YouTube'a girdik. Rankta kasacağım. Bilginiz olsun, rankı da bırakmak yok. Rank kasacak arkadaşlarım var, dostlarım var. Onlar devam ettirecek. Ben sadece yayınlarda oynayacağım. Beni az çok tanıyorsunuz. Biliyorsunuz. Nasıl bir insan olduğumu biliyorsunuz. Eğlenmeyi, eğlendirmeyi seven bir insanım. O yüzden elimden geldiği kadar enerjisi yüksek, enerjik, eğlenceli içerikler çıkarmaya çalışacağım. Ha, yeri gelir siz şeyi de seviyorsunuz. Bağırma, çağırma, kükreme. Anladınız mı? Bu tarz şeyleri de seviyorsunuz. Onlar da olabilir. Siz yorumlara yazarsınız zaten. En fazla izlediğiniz şey, en fazla izlerken zevk aldığınız şey. Bağırttırmaksa beni bağırırım.
Sinirlenirim, söverim, sayarım. Eğer bunu istiyorsanız. Şimdiden teşekkürü borç bilir. Sağ olun, var olun der. İlk YouTube videomu da buraya böyle bırakmış olurum. Bu bir açıklama tarzında bir video. Dediğim gibi tamamen bana ait artık kanal. Barbar Beta arkadaşımız sağ olsun hiç ikiletmedi bile. Kanalı ver dedim verdi. Gel dedim geldi. Allah razı olsun ondan da. Ona da güzelliğimiz olarak bu kanalın belli bir süre geliri tamamen ona ait. Tamamen ona, bir kuruşuna dokunmayacağım. Bu da onun bize yaptığı krallık, bizim de ona yaptığımız krallık. Biz ahd vefaya önem veren insanlarız. O yüzden biz hiçbir zaman da dostluğumuzu şeye, paraya değişmeyiz. Bizi zaten bilenler bilir. Bilmeyenler de bilenlerden dinler. Ben gidiyorum. Beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir de dediğim gibi yorumlara yazarsınız ne görüyorsanız. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla, esenle kalın. İyi ki varsınız pompacılar.